Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok değişik bir şey yapacağız. Bugün de dediğim gibi yıldız güçleri tanıtacaktım. Yani de, sö- söylemiştim. Çirkeli tanıttım. Yapışkan sakızı tanıtmıştım. Sıra Piper'da, yani tam nokta. Piper süper saldırısını kullandığında çalılarda saklanan düşmanlarını görür. Arkadaşlar hastayım. Yani kusura bakmayın yani lütfen. İyileştiğimde videolar gelecek. Şimdi bu videoyu çekiyorum. Hasta olduğum için. Hem belki kafam dağılır yani. Kötü anılarım var. Belki kafam dağılır. İlk önce hemen ultimizi dolduralım. Dediği gibi. Orası! Hayır! Neydi orada? Ne iş var? Arkadaşlar görüyor musunuz? İleri Brawl'larda normal bir konu. Al, al. Arkadaşlar ne oluyor ya? <laughs> Üçüncü maç. Ama böyle yıldız güçleri gelebilir. Güncellemede gelebilir. Videomuzu izlemeyi unutmayın. Bu videoyu çekiyorum. Yani güncellemede gelebilir. İki yapacağım isminde. Zaten başta görürsünüz. Oh Spike. Al şunu anası. Hayır gelme gelme. Gelme. Git. Et. Hasar kullanan boşu boşuna çıkartmadık. Almadık. Hoppa hoppa aman bakın ulti atıyoruz. Oo mükemmelmiş yalnız. Güzelmiş. Göstermiş olduk iki dakika boyunca. Nasıl oldu öyle bir bak. Bakalım bakın başka yıldız güçleri var mı? Brock'un ikisini tanıtalım. Kalkan. Brock süper özelliğini doldurduğunda kullandığı sürece tüm aldığı hasar yüzde otuz azalırmış. Güzel. Güzel. Çok sevdim. Şimdi hemen yapalım. Şimdi hemen ultimizi yine dolduracağız. O Brock da bayağı zor. Al. Ulti dolduracağım ultiyi. Ultiyi dolduracağım. Anası. Gördüğünüz üzere kalkanımız var. Kullanabiliriz birazdan. Şuraya bir tane atalım. Kullandığımızda da azalıyor. Al. Hayır.
Ben buradayım. Vurdum. Bir kez daha vurayım. Tamam. Teşekkürler. Hayır. Oğlum. Hayır. Neyse göstermiş olduk yıldız gücünü. Yani güncellemeye giderse sağ olun. Güzel olur süperstar. Eğer bu videoyu izliyorsan yani böyle güzel bir yani bunları getirebilirsin. Rip. Bir arkadaşımız geldi arkadaşlar. Hemen diyorum. Bakalım ne yazıyor? Turkum. Tamam kanka. Arkadaşlar gördüğünüz üzere ayrıldı oyuncumuz. Videoyu çok uzun yapmak istemiyorum yani arkadaşımızı da kırmak istemiyorum. Söz verdim. Bir yıldız gücü daha tanıtıp videoyu bitireceğim. Yani bu sefer üç tane her videoda üç tane tanıtacağım. Bugün bir tane daha tanıtmam lazım. Bir tane daha bulayım. Mortis'in tanıttım. Yok mu lan hiç? Güçlü yok mu? Bir saniye şurada o zaman Poco'nun ikisi tanıtayım. Poco vardı şurada. Gördüğünüz üzere ruhun gıdası. Poco'nun saldırısı isabet ettiği tüm takım arkadaşlarını yavaşlatma, sersemletme, zehirleme ve yanma etkilerinde kurtarıyor. Vay be. Bu çift hesaplaşma yıldız gücü ha. Yani mesela ne bileyim diyelim ki bu arkadaşı Amber yaktı. Vurduğumda gidiyor mu lan? Bayağı iyi. Gel gel lan. Şuraya buraya. Aldık. Şimdi ee, ne oluyoruz oğlum? Bir saniye. İnşallah Amber bir şey vardır ya. Aha aha hayır hayır hadi yan. Yan hadi lütfen. Gösteremedim ama yani böyle sersemleştirme gibi bir şeylerden kurtarıyormuş. Çünkü arkadaşlarımız video izliyorsa yani özür diliyorum, kazanabilirdim. Yani daha iyi oynayabilirdim. Sersem, sersem davrandım orada. Bunu göstermişim.
Arkadaşlar bu video bu kadar, arkadaşımıza üzmek istemedim dediğim gibi. Herkese yani iyi günler. Geldiğinde belki öyle yani saat on gibi ya da dokuz gibi olabilir. Herkese görüşürüz. Yani görüşürüz. Bye bye. Kanalıma abone olup bildirimler açmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen son anda hatırladım. Lütfen arkadaşlar, lütfen. Hatta video sonunda görüntümü de açalım. Açayım görüntümü. Heh. Arkadaşlar lütfen ama lütfen videoyu like, kan, videoyu like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, eğer bunları yaparsanız daha çok video gelecek ve normal Brawl Stars'ta da kupa kasacağım. Canlı yayınlarım olacak. Bu videoluk bu kadar benden. Görüşürüz. Bye bye. Bu arada niye video gelmiyor diyorsanız ara sıra yap çekiyorum. Yani böyle çok fazla çekmiyorum. Çok fazla çektiğimde bayağı kasıyor telefon, o yüzden.